Hayırlı günler arkadaşlar. Bugün yine kargom geldi. Ürünlerimi tanıtayım size. Bu şekilde ikili ekose takım. Kahverengi. Ürünün kumaşı penye değil arkadaşlar. Şöyle jarse kumaş. Ama güzel. İnşallah müşterim de memnun kalır. Rengi falan hoş yani. Hoşuma gitti. Gayet güzel. Böyle üçlü bir takım. Şu şekilde güpürü falan çok güzel. Penye kalitesi gayet güzel. Viskon penye. Şöyle penyesi. Yumuşak. Large beden. Bu şekilde bu da sabahlığı üstüne kısa olarak. Şöyle etek uçları güpürlü. Bu şekilde. Penyesi çok güzel. Çok hoşuma gitti. Likralı. Evet, burada da iki takım kız çocuk takımım var. Atlet kilot takım. Çok güzel. Renkleri çok tatlı. Biri pembe. Bu pembe olan bu pudra. Gayet güzel ürünlerim. İyi günler arkadaşlar.